Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yakında gelecek şeyleri söyleyeceğim size. Yakında çok güzel şeyler geliyor. Gelen kutusuna ne gelmiş hatta? Brawl Stars Event'ten arkadaşlar falan filan bir şeyler geliyor. Ben kayıtlıyım. Ben özel ödüller almak için geldim arkadaşlar. İlk olarak oyuna gelecek şeyimiz melekler şeytanlara karşı. Bunu herkes biliyordur. Hatta burada bile gözüküyor yani. İkinci olarak arkadaşlar oyun şeydi midir, şihade midir, ne diyoruz, ne diyoruz olsa o gelecek. Brawl Talk'ı izlemeyenler için söyleyeyim. Ben şeydi 3 gün 19 saat sonra aldığım videosu gelecek. Hatta arkadaşlar şimdi bir de yeni gelecek şeyimiz ise arkadaşlar artık arkadaşlar mesela artık yani buralarda şeytanlar meleklere karşı geliyor. Artık şeytan ve melek star hediyeleri olacak burada. Hatta bu kulüpten çıkalım. Arkadaşlar bir de gelen şeyimiz başka bir şey gelecek. Ne geleceğini söyleyeyim. Arkadaşlar mesela şimdi düşünün arkadaşlar. Oyuna girdiniz. Sizin kupanız sıfırlanabilir yani. Ben de anlamadım. Kupa kutusu falan. Kupa sezonu sıfırlanabilir. Direkt sıfıra bile gidebiliriz. Ne olur yorumlara yazın. Ben hiçbir şey anlamadım. Oyunu iyice mahvetmeye başladılar. 35 midir 40 mıdır rank, sonra da 50 rank da geldi. Arkadaşlar saçmalık ya. 50 rank ne alaka abicim? Kim 50 ranka kassın ki? Kesin 100 rank gelsin ya. 100 rank gelse daha güzel olur. 100 kademeli 100 rank ya. Ben rank diyorum.
Angelo'yu bu kadar şey falan oynamamışsın istiyorsanız arkadaşlar. Böyle challenge malış geliyor ya, onlar için böyle ihtiyacım oluyor Angelo falan. O yüzden Angelo'yu arada alırız yani. Biz Angelo ile hasar verilmez arkadaşlar, kaçılıyor önce Angelo ile. Hatta videonun sonunda bir girek. Bir soygun haritasına gireriz. Abi soygun haritası. Oo bak bak. Ben burada tam suda yüzeceğim sadece. Angelo seçilir yani burada. Hatta soygun görevimiz var mı bizim? Burada soygun var ama bak burada da Angelo güzel gelir. Mesela bir Edgar, Bull, bir de kim olabilir? El Primo. Beni vuramaz. Ben şuradayım. Tamam şuradayım. Kasaya çat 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 kaç kere vururum yani. Bir knockout haritasına gelelim. Bak. Burada mesela Edgar da beni burada öldürebilir. Burada Angelo hiç iyi gitmez. Elmas kapmacada burada hiç olmaz arkadaşlar. Knockout 5'e 5. Arkadaşlar. Burada efsane gider. Hatta bir oynayalım. Angelo burada efsane gider. Şimdi arkadaşlar ben anlatmaya devam edeyim. Oyun açtı sonra da Lily Lovren'in melek sezonu gelecek. Sonra çizgi film sezonu gelecek. Yakında da ücretsiz ödül gelecek 2025'te de. 2025'te Brawl Stars sıfırlanacak diye bir haberler gelmeye başladı. Ben pek inandırıcı gelmiyor ama dur lan böyle atlayabiliyor muyum? Oha hocam atlamamız lazım. Arkadaşlar bu Supercell bunu düzeltmesi lazım bence. Olmuyor ki. Ben bunu sandım işte. Böyle efsane gider sandım bak. Olmuyor arkadaşlar. Siz de benim bir hatayı yaşamayın. Umarım yaşamazsınız. Ben yenerim abi herkesi. Arkadaşlar bugün bir tane daha da video gelecek. O da saat 6'da gelir. Yakında canlı yayına da başlayacağım. Öldürsene. Öldür öldür öldür. Arkadaşlar burada bir iki gündür falan video atmıyorum galiba. Bunun için çok özür dilerim.
Bir de arkadaşlar Berat arkadaşlar mesela Uykucu Sandy'yi hayatımda hiç alan görmedim. Hadi bu arada sizin en sevdiğiniz YouTuber ne, yorumları yazın. Benim Exo Alperen'le oyunların ustası. Bir de kendim yani. Hadi bakın, Penguen Mr. P Bull alabilir. Chuck alabilir. Bak aldı dedim ben, alabilir dedim yani. Alabilir, alır dedim yani arkadaşlar, o yüzden alamaz diye bir şey yok. Arkadaşlar biz niye maç girdik ya? Bir de arkadaşlar yakında 35. mi 34. mü 34 30 31. sezonu yaptık mı yapmadık, 33. sezon 34. sezon gelecek, o da belli değil. 34. sezon gelecek, sonra 35, 36, 37 gidecek. Karakter bir çıksam be. Hiç çıkmıyor arkadaşlar. Supercell sayesinde ama çıkartabiliriz. Çünkü Supercell Event sitesine arkadaşlar, hatta siteye girip nasıl giriş yapabileceğinizi de göstereyim. Ben burada değil, Google. Brawl Stars şampiyonası yazarsanız burada çıkıyor zaten. Burada ben bu efsanevi almak istiyorum. Bir de arkadaşlar şuradaki hiper şarjı almak istiyorum. Ama hangi hiper şarj? Star Drop mu yoksa direkt bir karakter hiper şarjı? Ben anlayamadım. Yani arkadaşlar 2 gün daha da dayanabilirsek alabilirim bunu. Efsane kutu ya. Bana arkadaşlar Ay Muhafızı Hank çıktı yanlışlıkla bedava. Bir de 2 tane Mandy'nin kostümü çıktı bir de. Dur bu değil, Mandy bu değil. Bu Mandy kostümü verdi bana bedava oyun. Bir de Ay Muhafızı Hank çıktı şansıma. Star bedava boyut Star seviyesinden. Hank'te de güzel kostüm yoktu. Arkadaşlar bu Süper Ender kostüm ama abi bu mesela Crow'la ne tipi değişik ama bunu Süper Ender yapmışlar. Bu en az bir destansı hak ediyor arkadaşlar. Yani Crow'unkini arkadaşlar, hatta Crow'un nerede Crow? Crow nerede? Crow'un onunkini gizemli yapıyorsunuz da. Hank'iyle ne farkı var arkadaşlar yani? Ne farkı var? Söyler misin ne farkı var?
Allah Allah. Oyun bana giriyor. Niye burada şey? Temalar giriyor. Melekler şeytanlara karşı mesela. Buraya açılmış kara melek koltuğu. Arkadaşlar bu bedava bana verilir. Hatta bunun arkadaşlar meleğini alırım ben. Daha iyi. Hepsi var bende. Aşamalı bayağı bir var bende aşamalı. Şeytan Mandy var hatta. Hatta bedava verilmiş herkes arkadaşlar. Benim haberim yok. Ben de ne oluyor diyorum. Aşamalı kutudan güzel bir kostüm çıktı. Arkadaşlar bu nasıl ender bile olmaz. Arkadaşlar bu koleksiyon rozeti bile bundan daha güzeldir ya. Vallahi diyorum. Bu hiper şarj gibi bir şey. Onun yerine o pis Poco'nun yerine arkadaşlar giderim. Bunu alın ya. Bu bile daha güzel onda. Ve en sevdiğim karakter Penny arkadaşlar. Beni arkadaşlık isteği göndermek istiyorsanız. Oyuncu kodum Mete 234. Her videoda gösteriyorum. Herkes adamı büyük kutulardan ne çıktığını yazacağım, ben söylemeyeyim. Bu çıkmış arkadaşlar. Bu çıkmış. Oyuncağın şarjı bitti mi? Arkadaşlar başkan yardımcısınız diye hava atıyorlar ya. Ben hepsinden daha iyi hesaplarım var. Buna bak arkadaşlar, ama iyi hesap daha çok karakter olduğunu görmeyin. Benim kupam daha fazladır.
Ha, 59 karakter olmuş. Hani 59'un sınırına çıkamıyorum ben ya. Nasıl bu kulübe katıldı? Gençler bu kulübe nasıl katıldı bu? Arkadaşlar değişik bir şey göstereceğim. Hangi karakterdeydi ya? Nasıl herkes kimdi ya? Karakterin adı neydi ya? Hatta kulüpler yapalım. Arkadaşlar para yatırarak alıyorlar. Şimdi fakir hesaba bir geçelim. Arkadaşlar şimdi Avenger. Arkadaşlar bu hesap oluşturma tarihi 2024'müş. Kaç gündür oyuna girmiyor? 20 gün olmuş. Mesela Tiger 2 gündür 3 gündür falan girmiyor. Arkadaşlar ben bu kulüpten ayrıldım.
Ama arkadaşlar adamın profesi var. Bize bak. Biz ta 30. sezon aldık arkadaşlar. Arkadaşlar Mo'yu ustalık kasacağım ben. Ay Mo demişim Kenji'ye. Spike'ı da kasabilirim. En az bir 20-30 rütbe olur herhalde. Hatta benim Samurai Kenji'yi almadan ben duramam arkadaşlar. Ondan peynir Mo'su var. Juju'yu alacağız, Hade'yi alacağız. Daha bir sürü karakter alacağız arkadaşlar. Böyle yüzlerce karakter yapacağız. Ne diyorsunuz? 2 gün çabuk mu geçer arkadaşlar? Bence geçmez. Bursa şampiyonluk. Oğlum bak ben bunları almak istiyorum ya. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar eğer şuradaki elmas teklifini almamı istiyorsanız bu videoya 10 like. Bak 2 gün süreniz var. Bu elması alırım. Yo arkadaşlar ana hesabı alacağım. Destansı kalmadı şimdi. Kim açıyoruz? Amber. En sonuncu karakter Draco değil artık. Bir de zincir teklif. Niye zincir teklif olmuş? Eskiden arkadaşlar ücretsiz yazdı, şimdi zincir teklif yazmış. Şanssız Jojo. Ben de şanssızım. Ay Jojo gibi. No, elmas kapmaca girecek. Ay soygun girecektik. Kenji ile giriyorum arkadaşlar soygun haritasıyla. Ama ben Angelo ile girecektim. Neyse sonra da Angelo ile gireriz.
O arkadaşlar adamlar söktü bizim kasayı, söktü söktü. Angelo ne alaka? Oha, 2 can kaldı. Ben tek başıma bu kadar indirebildim. Spike bir dokunuşta öldürdü. Oza'ya bakın arkadaşlar. King tebrikler diyorum sana. Çok güzel oynadın sen. Ercan Alemi. Arkadaşlar ne yapalım sonraki aşamaya geçtiyse? Oğlum herkese gelenler kıdemliği yap olacak diyor da beni niye kıdemliği yapmıyorsunuz? Bizi beni kıdemliği yapsın. Başkan Hasan'a. Hasan'a. YBC nerede arkadaşlar? Bu YBC var diyorlar. Aşkım Garloş. Garloş. Bir bu olabilir. Eksi Alperen mi? Hadi oradan. DBC var mıdır? Laz Laz. Lan. Lan ben de ümitliydim ya. Gerçek Laz sandım. Katalak bari. Bu açıklama bir moderatör. Berat Pro. Arkadaşlar bir aydan girmeyenler böyle oluyor. 10. ay diye 10. ay diye yazmıyor. Herkes bir aydan girmiyor. Bir tek 24 aydan falan giriyor. Bir aydan, bir aydan, bir aydan.
Arkadaşlar 20. sırada. Ben de bu hesaba bir ay girmeyeyim. Arkadaşlar fakir hesapta daha ne yapacağız ki ya? Arkadaşlar ben kesin bunun yukarısı. Lan böyle bir şey gelmiş. Yaman notları melekler şeytanlara karşı. Ama aynısı lan bundaki yaman notlar Sünger Bob Kara Pantolon işte. Bakın orası 4 Ekim. Ekim'i bitirdik ki. Arkadaşlar Ekim'i bitirdik. Oğlum ya bize 10 ölü kutumuzu verdiler mi? Verdiler doğru. 10 mega kutumu almak istersin yoksa 60 star hediyesi mi? 60 star hediyesi nerede? <coughs> 8 milyar alaşalı. Arkadaşlar öncekini okuyayım. 2 kutu ya. Arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğim. Tomar 7 5 3 yapacağım. Ana. Yani çıkış yapmak istiyor musun? Bu cihazın arkadaşlar çıkış yapsam mı fakir hesaptan? Arkadaşlar eğer bu videoya 5 like gelirse fakir hesaptan çıkış yapacağım. Bence çıkış isteyebilirsiniz. Yaparım yani. Eğer bu videoya bak. Eğer bu videoya arkadaşlar 50 beğeni gelirse ana hesabımı silerim. Hiç istemem bunu ama sileceğim.
Hatta bu 5 like bile olabilir arkadaşlar. Benim için fark etmez arkadaşlar. Silerim, ister silerim, ister silerim. Aldık kardeşim, aldık. Fırsat değil artık, aldık. 31 Ekim geçti ki. 10 ölü kutuyu aldık ya. 50 tane mi 40 tane mi ölü kutu açtım ben. Kral Mete hiç girmiyor be. Kral 991. Lan. Kral 991 gitmiş. Ayşe'ye bakalım. Chester. Chester'mış. Arkadaşlar Chester çıkmış adama. Bir hiçbir şey çıkmıyor. Edgar'ı var. Çok şanslı bu arada. Chester var. Natan'a bakalım, Natan'a. Borçlama tarihi 2000. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.